Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Perşembe sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı, ankete bir bakalım. Ankette Gelsin Hayat Bildiği Gibi önde. Hız kesmeden sonuçlara geçecek olursak, Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisi reytingleri görüldüğü gibi. Dizi total grubunda 4.94, ABC1'de ise 4.88 reyting elde etmiş. Önceki haftaya göre total grubunda ufak düşüş yaşarken diğer gruplarda az da olsa reytinglerini arttırdığını görüyoruz. Dizi açısından son haftalarda bir düşüş vardı ama bu hafta biraz toparladığını görüyoruz. Bakalım haftaya diziden nasıl oranlar gelecek. Camdaki Kız dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi geçen hafta tüm gruplarda zirvedeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu hafta yine AB ve ABC1'de zirvede yer aldığını görüyoruz. 7.17 ve 7.73 reytinglerle total grubunda da 3. sırada yer alıyor. Dizi açısından iyi oranlar gelmeye devam ediyor. Dizinin de bu sezon son sezonu olacağı haberi geldi. Bakalım diziden haftaya nasıl oranlar gelecek. Aldatmak dizisi reytingleri de görüldüğü gibi Aldatmak total grubunda 6.57 reytingle günün en çok izlenen dizisi olduğu ikinci sırada yer alıyor. AB'de 5.30'da 3. ABC1'de ise ikinci sırada yer alıyor. Maçlara rağmen reytinglerini arttırdığını görüyoruz. Gerçekten Aldatmak ve Camdaki Kız maçlardan çok etkilenmeyen yapımlar olduğunu görüyoruz. Dizi açısından iyi oranlar gelmeye devam ediyor. Maçların reytingleri de görüldüğü gibi ben daha yüksek oranlar bekliyordum. Dün gerçekten heyecanlı maçlar vardı. Özellikle Costa Rica, Almanya. Belki de aynı saate denk gelmesi maçların reytinglerini etkiledi ama yine de fena oranlar gelmediğini görüyoruz. Total grubunda zirvede ise yine Esra Erol yer alıyor. 7.24 reyting yanlış bilmiyorsam. MasterChef oranları da görüldüğü gibi MasterChef 3.90 reyting totalde, 3.63 ABD, 4.33 ABC1'de elde etmiş. Genel olarak 3-5 bandı, 4-5 bandı oranlar elde ediyordu. Bugün de 3-4 bandı arasında sıkıştığını görüyoruz. Yine de fena oranlar değil. Emanet reytingleri de görüldüğü gibi Emanet 1.38 reytingle totalde 29. sırada yer alıyor. Saat değişikliğinden sonra ilk defa en yüksek oranlarını elde etti. Bu hafta da fena ilerlemiyor. Yakında belki de diziyi eski seviyelerinde görebiliriz. Toprak ile Fidan dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi 1.27 reytingle 38. sırada yer alıyor. Bu hafta genel olarak 1.30-1.40 bantlarında gidiyordu ama bugün 1.27'ye düştüğünü görüyoruz. Şu ana kadar dizi açısından iyi bir hafta olmuyor. Bakalım genelde cuma günü daha yüksek oranlar elde ediyorduk. Kapanışı nasıl olacak? Esaret reytingleri de görüldüğü gibi Esaret bu hafta 1.25 ile başladı. 1.50 bantlarını gördü. Bugün ise 1.35 reytingle 32. sırada yer alıyor. Tabii ki maçlar etkilemiş olabilir ama yine de fena oranlar elde etmiyor. Yakında daha yüksek oranlarda da görebiliriz gibi. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.